İlköğretim dönemindeki çocuklar için ne gibi materyalleriniz var veya ne gibi eğitimler veriyorsunuz?
Onlara da aynı şekilde derse koyuyoruz, ders etkinliği eşliğinde. Yalnız haftanın 2 günü bu eğitim uyguluyoruz. Haftanın 2 günü bu eğitimler uygulanıyor. Mümkün mertebe sabah çok erken saatte değil, çok okulun bitiş saatine de getirmemeye dikkat ediyoruz. Yani erken saatte vücut daha uyanmamış oluyor. Geç saatte de vücut yorgun oluyor. Bu süreçte bizim için çok verimli geçmiyor. Tam orta saatleri belirleyip çocuklara o zaman dersi vermeye çalışıyoruz. O zaman onlar için de matematiksel daha zor, daha böyle beyni yoracak materyalleri devreye koyuyoruz. Öğretmenlerimizle birlikte gerçekten yıl sonunda çok güzel dönüşler alabiliyoruz. Öğretmenlerimiz çok keyifli olduğunu, hani ilk baştaki durumla sonra bu derslerine de yansıyor tabii ki. Sonraki durum hocam çok güzel gidiyor öğretmenim dedikleri çok olmuştur. Bunlar da tabii ki bizi çok mutlu ediyor, çok güzel şeyler. Çocuklarla alakalı güzel sonuçlar almak biz eğitimcileri çok mutlu ediyor.
Peki bu şekilde bir hatıranız var mı? Okul olur, öğrenci olur, veli olur. Size geri bildirimlerde bahsederken yani aklınızda kalan en can alıcı hatıranız mutlaka çoktur ama bir tanesini bahsederseniz programımız daha bir heyecan verici şekle dönüşecek.
Tabii ki. Dün dersim vardı mesela Ankara'da bir okulumuzda, anaokulunda. Ben gittiğim zaman aa akıl öğretmenim geldi dedi. Ben buna çok mutlu oldum. Hani bizim adımız akıl öğretmenleri.
Evet.
Akıl oyunlarını çıkardı, akıl öğretmenimiz geldi deyip boynuma sarıldığı çok oldu. Öğretmenin annesine gidip de anne ben akıl öğretmenlerimle ders yapıyorum. Hani o an anne bir düşünmüş, akıl öğretmeni kimdir, neydi? Tabii ki velileri de biz haberdar ediyoruz, bilgilendiriyoruz. Aynı zamanda ay sonlarında biz gözlem raporu hazırlıyoruz. Bir ay boyunca materyallerle birlikte çocuklarımızı teker teker gözlemliyoruz. Bunları not alıyoruz, işaretliyoruz. Görsel algıyı ne kadar devreye sokuyor, kurallara ne kadar uyuyor, arkadaşlarına ne kadar saygılı, ne kadar dikkat ediyor. Bunlar bizim için çok önemli. Ay sonlarında bunları işaretliyoruz, rapor haline tutup velilerimize sunuyoruz. Veliler de çocuklarının ne düzeyde olduklarını takip ediyorlar. Hep birlikte biz bir iletişim halinde oluyoruz. Anne arayıp beni, akıl öğretmenim işte çocuğumuz sizi çok seviyor, akıl öğretmeni deyip başka bir şey demiyor dediği çok olmuştur. Bu da bizi haliyle çok mutlu ediyor. Çok keyifli durumlar. Gerçekten ben 9 yıl oldu çocuk gelişimiyle alakalı, çocuklarla alakalı, okul öncesiyle alakalı eğitimler. O kadar çok güzel anılarım var ki böyle eve gidip işte öğretmen olarak değil de bir arkadaş olarak görüp de ben Kevser'i özledim, Kevser'le konuşmak istiyorum deyip gecenin 12'sinde benim sesimi duyup uyuyan çocuklarım oldu.
Buna benzer daha bir sürü anılarım var. Hani şu an düşünemiyorum bile, aklıma gelmiyor. O kadar çok fazla ki hocam. Ama sonuçlarımız gerçekten çok keyifli.
Evet.
Velilerimizden de ailelerimizden de güzel sonuçlar alıyoruz. Onlar da mutlu, bizler de mutluyuz, çocuklar da mutlu. Hep birlikte mutluyuz. <laughs>
Evet. Gerçekten akıl öğretmenim tabiri benim de çok hoşuma gitti. Akıl ve zeka sporları yaygınlaşmalı.